Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Herkese e, çok güzel bir e, ne diliyorum? Salı mı diliyoruz? Bugün salı. Evet, salı oldu. Şimdi e, sıcaklardan bahsedeceğiz. Şaşırttı mı? Hayır, şaşırtmadı. E, yine şaşırtmadı. Ciddi sıcaklardan. Bu sefer uzun soluklu sıcaklardan bahsedeceğiz. Bültenimiz sıcakla, nemle, biraz rüzgarla dolu. Biraz da biraz teknik detaylara gireceğiz. Uzun vadeli tahminlere. Çünkü e, bir e, biraz sıra dışı bir e, yıl geçiriyor dünya. E, bununla alakalı bir iki e, cümle edeceğiz. E, bir de bunun üzerine bizim coğrafyamız ekstra ısınıyor. Akdeniz özellikle. Şimdi ilk manşetimiz ufukta görünen sıcaklık düşüşü yok. Şimdi e, ay sonuna kadar sıcak var e, dediğimizde ben e, manşetimiz bu olsa acaba dedim. Ama e, sonra baktım ki yani ay sonuna kadar e, sıcak deyince ay sonundan sonra soğuma gibi anlaşılıyor ama o da görünmüyor. Yani ufuğa şöyle bir e, baktığımızda görünen bir soğuma yok. Arada hissedilen değerler nem kaybına bağlı olarak biraz artıyor, biraz azalıyor falan ama e, genel olarak sıcaklıklarımız üst seviyeden gidiyor. Mesela size bir örnek vereyim. İzmir. İzmir önümüzdeki iki haftalık dönemin bir haftasında on dördün yedi gününde e, kırk derecelerde. Bu ne demek? İki günden bir tanesinde, yani ayın sonuna kadar, hatta Ağustos'un ilk günleri dahil iki günden bir tanesi kırk derece demek. Yani ciddi bir e, sıcak sistemden bahsediyoruz. Şimdi e, ikinci başlığımıza gelelim. E, sıcaklık e, şey var mı? Rahatlatan arada bir yağmur yağsın da hava bir rahatlasın diyoruz ya. İki hafta yurdun büyük kısmı, her yer değil ama yurdun büyük kısmı güneşe rezerve durumda. Ee, sıcaklıklar zaten yüksek gidiyor. Üzerine direkt güneş ışınlarını aldığımızda şey e, ikincil bir e, ısıyı almış oluyoruz. Yani bulutlu bir havada sıcak yaşamakla e, güneşli bir havada sıcak yaşamak e, oluşturduğu etki bakımından aynı değil. Evet, bulutlu zamanda bazen daha basık ve nemle bunaltıcı olabiliyor ama her zaman her coğrafyada bulutlu hava yüksek nem yapmıyor. İç bölgeler özellikle böyle. Hatta yağışlı günlerde bile havada nem oranı yüzde yirmi beş otuzlarda kalabiliyor. Neyse, ee, sıcak biraz da e, bunaltıcı havalara ayın sonuna kadar en azından şimdilik gördüğümüz mesafede evet.
Evet, biraz don, donma yaşıyormuş. Sesi, sesim geliyor mu? Sesim. Sesimde problem var mı? Arkadaşlar bir seste problem yoksa eğer hemen şeyleri girelim. Grafikler üzerinden ilerleyelim. Ee, şey e, benim donuk olmamın bir önemi kalmıyor o zaman. Anlatacaklarımıza hemen konsantre olalım. Başlayalım bakalım. Seste problem olmazsa devam ederiz. Evet arkadaşlar, e, NOAA Ağustos, e, Ağustos'un çıktılarını paylaşmaya başladı ve diyor ki Marmara, Ege, Akdeniz, Güneydoğu yine kendi ortalamasının üzerinde sıcak bir Ağustos geçirecek diyor. Hemen yağışa döndük, baktık. Yağış nasıl gelecek? Kurak. Bakın Marmara, Batı Karadeniz geçen yılla karşılaştırdığımızda yüzde seksenin üzerinde kayıplı bir e, Haziran geçirdi. Bakın yüzde seksen ne demek? Yağış yüzde on az olur, yirmi az olur, otuz az olur, kırk az olur. Yüzde seksenin üzerinde geçen yılı karşılaştırdığımızda bir kayıp var. Ağustos için de e, özellikle Karadeniz başta olmak üzere İç Ege, Marmara yine ortalamanın altında diyor. Evet, çok yağışlı bir ay değil Ağustos ama bu sefer hava da kuruyor. Bu da e, potansiyel orman yangını riskini artırıyor. Hemen e, simülasyonlarımıza geçelim ve kanalımızın destekçisinin jeneriği gelsin. Evet, simülasyonlarımız, donma var mı yönetmenim? Bu arada e, ben şu anda şey yapmıyorum ama en azından grafikler akıyor. Evet. Şimdi ses, seste problem yoksa, anlaşılıyorsa problem değil. Şimdi e, hmm, o zaman, gerçi ben burada e, hız testi de yaptım yayından önce ama e, demek ki böyle bir şey oldu. E, bir dalgalanma. Evet, evet. E, birçok kişinin internete girdiği saatler olduğu için saat on on bir suları belki Türkiye ile de bağlantılı olabilir. Şimdi arkadaşlar sim, e, basınç simülasyonumuz bize ne diyor? Basra'nın sıcağı Akdeniz'i dolaşıyordu. Bakın şimdi Akdeniz'den içe kıvrılacak. Bakın biraz daha kuzeye doğru sıcaklıkta daha iyi göreceğiz onu. Biraz daha kuzeye çıkarak e, batılayacak önümüzdeki günlerde. Bakın görüyor musunuz? Kuzeye doğru bir çıkıp öyle şey yapıyor. Sıcaklık simülasyonumuzda daha iyi göreceğiz. Şimdi geçelim yağışa. Yağışa bir bakalım. Avrupa'nın orta ve kuzeyi ıslanıyor. Akdeniz, e, Afrika'dan gelen sıcağın etkisinde olduğu için kuru havanın da aynı zamanda çok yağışı yok. E, bizde de zaten yağışlar hem miktar olarak az hem e, etkilediği alan olarak dar. Şimdi Güney Ege ve Batı Akdeniz iç kesimlerdeki yağışı gördük. Hemen yarına geçtik. Yağışlar Toroslar çevresinde, Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu'nun kuzeyinde ve bu alanda ayın on sekizinde devam ediyor. İç Ege'ye arada böyle gidip geliyor yağışlar. Sıcaklıkta şimdi göreceğiz. Bakın, Afrika'nın sıcağı iyice Güney Avrupa'ya yayılmış. Oradan da e, Balkanlar üzerinden daha da doğuya, Ukrayna'ya, Rusya'ya doğru gidiyor. Yani çok kuvvetli değil ama geniş bir alanda. O nedenle genel olarak sıcaklığı yukarı taşıyor ama Basra Körfezi kuvvetli olduğu için nemi aşağıya çekiyor iç kesimlerde. Bakın görüyor musunuz? Daha kuzeye doğru çıkarak görüyorum, işte bunu kastediyordum. E, sıklıkla son zamanlarda direkt Akdeniz'e kıvrılıyordu. Şimdi biraz daha kuzeyden, iç bölgelerden dolaşarak gidiyor. Dolayısıyla Ege'de, İç Anadolu'da yüzde yirmilere, biraz da altına nem oranlarını çekiyor. E zaten yüksek sıcaklıktan bahsediyoruz. Birazdan grafikleri göreceksiniz. E, bir de düşük nem, e, bir de rüzgar kuvvetlenmeye başlıyor Kuzey Ege'de. Lütfen dikkat, Alo yüz yetmiş yedi orman yangını ihbar hattı. Şimdi grafiklerimize geçelim. Ben de hemen sıcaklıkla başlayayım. Bu arada hızlı devam edelim. E, dört beş tane de sorunuza cevap vermeye çalışacağız. İstanbul, bakın hissedilen değer kaç yarın? otuz sekiz nokta doksan altı kaçmış? otuz dokuz derece yarın. Gerçek sıcaklık kaç? otuz üç derece. Ardından otuz sekiz nokta doksan altı yine otuz dokuz. Ardından otuz sekiz buçuk. Ardından otuz dokuz. Ardından otuz beş. Ardından otuz dört. Ardından otuz üç. Yani hafta sonuna kadar bir kere otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuzlarda hissediyoruz. Sonrasında bakın şurada tekrar yükseliyordu. Evet. Ayın yirmi beşinden sonra hissedilen değerler tekrar otuz beş derecenin üzerine otuz yedi otuz sekizlere doğru gitmeye başlıyor. Birkaç gün için bile olsa. Şimdi e, bu İstanbul'un sıcaklığı. Geldik e, başkente. Başkentte e, otuz bir otuz iki dereceler var. otuz iki otuz üç dereceler diyelim. Önümüzdeki bir haftalık dönemde bu değişmiyor. Hissedilen değer niye gerçek değerin altında? Çünkü nem düşük. Geldik şöyle Bursa'ya. Bursa bakın yarından sonra otuz üç buçuk otuz dörde çıkıyor. Hissedilen otuz altı buçuk otuz yedi derece. otuz altı buçuk derece. otuz yedi nokta on yedi. Ardından e, otuz derece iniyor ama hava hissedilen yine otuz altı derece.
Ee, İzmir, Konak'a gidelim. Evet, şimdi bakın İzmir'deki değerlere bakın. İki haftalık dönemde. Bakın şurada otuz dokuz doksan bir. Kaç derece yani? kırk. kırk buçuk. otuz dokuz. otuz sekiz buçuk. Şurada üç gün otuz altı otuz yedileri iniyor. Evet. Tekrar kırk. otuz dokuz buçuk. kırk bir. kırk iki buçuk. kırk iki seksen dört. kırk üç derece. Arkadaşlar görüyor musunuz? Hatırlıyor musunuz? kırk beşi zorlayacak sıcaklıklar var. Ee, az da değil sayısı diye bahsediyorduk. İşte İzmir'e geliyor bunlar. Ege'ye geliyor daha doğrusu. Şimdi burası Ege, İzmir. Denizli nasıl? Yarın otuz beş, otuz altı, ardından otuz yedilere, otuz sekizlere gerçek sıcaklık yerleşiyor. Hissedilen nem düşük olduğu için çok fazla değişmiyor. Aynı ayın yirmi beşinden sonra şuralarda kırk dereceye dayanan otuz dokuz kırk derecelik sıcaklıklar var. Şimdi Bodrum'a gidelim. Bodrum'a da gittik beraber arkadaşlar şimdi. Hissedilen sıcaklığı görüyor musunuz? kırk. Yarın, yarın otuz, otuz yedi buçuk, otuz dokuz, kırk bir, kırk, otuz dokuz, yetmiş üç. Yani kırklarda, otuz sekiz kırklarda hissediliyor. Antalya yarın, bakın sıçramaya bakın. Yarın otuz üç, ardından otuz üç buçuk, sonrasında Cuma günü otuz yedi nokta yetmiş dokuz, otuz sekiz derece. Hissedilen sıcaklığı görüyor musunuz? kırk dört nokta otuz yedi, kırk dört buçuk derece hissedilecek. Ee, kalp, tansiyon, damar hastalarına dikkat, dikkat, dikkat diyoruz. Şimdi e, ne zaman bu? Cuma özellikle. Adana hava sıcaklığı otuz beş derece, hissedilen kırk dört yetmiş altı, kırk beş derece arkadaşlar. kırk beş doksan altı, kırk altı derece hissediliyor. O termometrelere bakmayın. İşte biz ölçtük elli beş derece falan, onlar yani öyle bir sıcaklık yok. Hissedilen sıcaklık yani kırk üç kırk altı derece aralığında gidip gelecek önümüzdeki bir hafta. Bir hafta boyunca kırk altı dereceye maruz kaldığınızı düşünün ki Adana kalıyor şu anda. Ee, biraz zorlayıcı, kalp tansiyon hastalarına dikkat diyoruz. Gaziantep tabii nem oranının düşüklüğünden dolayı hissedilen değerlerini yukarıya taşımıyor. Yine Şanlıurfa'da benzer şekilde hissedilen sıcaklıkla gerçek sıcaklık arasında çok fazla bir oynama yok. Hatta bazı günlerde altında bile e, kalıyor. Diyarbakır'a geldik. E, kırk kırk birlerde ölçülüyor ve hissediliyor.
Trabzon'a geldik. Biraz daha stabil ama yirmi beş derece sıcaklık, otuz dört derece hissedilen sıcaklık. otuz üç doksan dört. Yarın otuz beş derecenin üzerinde otuz altı derece hissediliyor. Gerçek sıcaklık yirmi altı derece. Samsun'a geldik. Samsun'da gerçek sıcaklık otuz, hissedilen otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz altı nokta iki. Yani sıcağız arkadaşlar, sıcak. Dip toplamda. Yağışımız var mı? Güneşe rezerve izledik. Bakın geldi. İstanbul'da nereye gidelim? İstanbul mesela merkez diyelim şöyle. İki haftalık dönemi görüyor musunuz? Bulutlanmaya bakıyoruz. Parçalı bulutlar oluşuyor. En fazla o da iki üç gün. Onun dışında full güneşle beraberiz. Bursa bir gün yağışı var. Bir de yarın çok kısa süreli bir atıştırabilir ama bu yalnızca bulutluluk yapacak muhtemelen. Geldik başkente. Başkentte yarın çok kısa süreli bir yağış geçişi var. Ardından bir de yirmi üçünde var. Başka yağış yok. İzmir Konak'a gittik. İki hafta full güneş var. Bakın komple. Şunlar arada parçalı bulutlar. O da geceye denk geliyor. Hemen gidelim Bodrum'a. Güneş yağışsız. Antalya. Antalya'da bir şeyler olabilir ufak tefek. Şurada ayın yirmi üçü gibi ama genel olarak yağışsız. Adana yağışsız. Arada böyle ufak tefek şey gösteriyorum. Bunlar yalnızca bulutlanma da yapabilir. Gaziantep yağışı yok, güneşi var. Kilis yağışı yok, güneşi var. Diyarbakır yağışı yok, güneşi var. Ee, yalnızca Perşembe günü belki çok kısa süreli bir yağış geçişi olabilir. Elazığ yağış yok, güneşi var. Yarın çok akşam kısa süreli bir şey olabilir. Bakın iki hafta bunlara. Doğu Karadeniz'e ara ara yağış geliyor. İki haftada bir, iki, üç, dört, beş gün yağış var. Şimdi size bir de şu e, rüzgarı göstereceğim. E, çünkü biraz kuvvetleniyor rüzgar. Özellikle e, Ege'de. Bakın Ayvalık civarı. Tekrar yarından sonra hamlesi altmış kilometrelere çıkmaya başlıyor. İki gün. Perşembe, Cuma. Dikkat, nem düşük, sıcaklık yüksek. İstanbul, e, Beykoz'a gittik. Poyraz'ı var. Çok sert değil. Yarın öbür gün orta kuvvette. E, Cuma, Cuma ise biraz dört kuvvete çıkıyor. Hamlesi kırk kilometreleri bulacak rüzgarın anlık yükselişi. Hmm, ama hissettirir kendisine Poyraz. İzmir'e gidelim mesela. Güzelbahçe'ye gidelim. Biraz sert diyebileceğimiz rüzgar var. Yani rüzgarın sürekli hızı yirmi üç yirmi dört kilometreler, hamlesi kırk kilometreler. Bodrum biraz daha e, makul.
E, orta kuvvet sınırında. Sert rüzgar ne zaman? Pazar günü. E, hamlesi kırk kilometreleri buluyor. Antalya orta kuvvetli rüzgarla beraber. E, Adana orta kuvveti gün ortalarında üç beş saat aşıyor. Ondan sonra şey düşüyor. Bu arada rüzgarı e, güney e, batıdan, batıdan ve güney batıdan esiyor. Evet, böyle. E, tam ekrana gelelim. Hemen sorulara bakalım yönetmenim. Bir de geçen haftadan e, iki gün, e, ay iki tane soru alacaktık. Notlar, sorularınızı yazın. E, dilimiz döndüğünce cevap vereceğiz diye söylemiştik. Hemen o sorulardan iki tanesine bakalım. Evet. Ankara Beypazarı. Gidelim Ankara Beypazarı'na. Beypazarı nerede? Beypazarı şurada bir yerde. Nerede? Beypazarı nerede? Heh. Beypazarı. Beypazarı yarından sonra biraz rüzgarlı. Ee, yağış beklemiyoruz desek yeri. Yarın ve öbür gün çok az kısa süreli böyle birkaç bir saatlik yarım saatlik böyle sağanak geçişi var. Bir iki parti. Ee, e, Cuma gününden itibaren on gün neredeyse yağış yok ve e, sıcaklık sıcaklık e, yarın otuz bir derece, ardından